Beton döküp oraya
dört bin altı Bilim Şenliklerinden bu yıl okulumuzda gerçekleştiriyoruz. Ee, Sayın Müdürüm, yedi tematik alanda on sekiz projeyle öğrencilerimiz hazırlandılar. Ee, geçen yılki projeler biliyorsunuz bugüne kısmet oldu ve bugün bunu gerçekleştiriyoruz.
Evet, evet.
Ee, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Bir sonraki projelerde inşallah daha güzel çalışmalar, daha e, ileri çalışmalara e, ev sahipliği edeceğiz ve öğrencilerimiz bu çalışmaları yaparak bilimde, fende, sosyal alanlarda e, ne kadar ileride olduklarını daha sonraki zamanlarda da göstereceklerdir. Onlara bir teşviktir. Bir dahaki çalışmalarında motive kaynağıdır. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Okul Müdürümüz Abdurrahman Topuz Beyefendi konuşmalarını yapacaktır. Arz ederim.
Evet, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü, Sayın Şube Müdürü, okul müdürleri ve sevgili öğretmen arkadaşlarım ve sevgili, sevgili öğrenciler, hepiniz dört bin altı projemize hoş geldiniz diyorum.
Evet, alkışlayalım ya.
Tabii, tabii pandemi şartları içerisinde bu projenin bu şekilde hazırlanmasında emeği geçen tabii başta öğretmenlerimiz ve onların e, projelerinin hazırlanmasında yoğun bir çalışma yapan öğrencilerimiz var. Onlara ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bunlar ileriki çalışmaları için bir başlangıç olacaktır. Hayal edeceğiz. Hayalle birlikte başlayacak bütün e, çalışmalarımız. İleriye doğru bilimsel çalışmalar anlamında ilk adılan atım, e, adımlardır bunlar. İnşallah bu adımlar ileriye doğru daha farklı güzel projelere imza atacak arkadaşlarımız. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Emin Çıkrıkçı Beyefendi e, sözlerine buyurun efendim.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, kıymetli şube müdürümüz, okul müdürümüz, çevre okullarımızın kıymetli müdürleri, öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Tabii aynı zamanda ilçemizin TÜBİTAK sorumlusu arkadaşımız. Öncelikle hepiniz böylesine güzel ve anlamlı şenliğimize hoş geldiniz.
Tabii ben, tabii ki öncelikle okul müdürümüzü, yöneticilerimizi, öğretmenlerimizi, velilerimizi ve bu işte biz de varan, var, biz de varız diyen öğrencilerimizi tebrik ediyor, kutluyorum. Az önce, az önce okul müdürümüz söylediler. Bu çalışmaların tamamı daha sonraki daha büyük çalışmalar için atılan birer adım. Sevgili öğrencilerimiz, sizlerin hepsi seçkin ve başarılı öğrencilerimizsiniz. Sizlerin yapacağı her bir çalışma, ortaya koyacağı her bir yenilik hem sizler için hem de ülkemiz için çok ama çok büyük anlamlar ifade ediyor. Çünkü şunu hepimiz biliyoruz sevgili gençler. Yaşınız daha küçük ama şu anda okuyorsunuz, araştırıyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz. Dünyada ne olup bitiyor bunları görüyorsunuz. Dünyada bugün bilimi ve bilgiyi kimle üretiyorsa onlar söz sahibi, değil mi? Teknolojiyi, bilgiyi ve yeni buluşları kimler ortaya koyuyorsa onlar söz sahibi. Nasıl söz sahibi? O yeniliği geliştiriyor, ortaya koyuyor, satıyor, kazanıyor, hem kendini güçlendiriyor hem de ülkesini güçlendiriyor. Bizim de üretmemiz lazım, ortaya yeni yeni şeyler koymamız lazım. Çünkü üretmezsek hep tüketen oluruz, değil mi? Tüketen hep satın alır. Yani cebindeki parasını hep başkasına verir. Haliyle başkasını güçlendirir. İşte bizim ülkemizi güçlendirebilmemiz için sevgili gençler bu çalışmalar çok ama çok önemli. Bakın içimizden, sizlerin içinden bir tane genç çıktı. Bugün dünya ondan bahsediyor. Kim? Selçuk Bayraktar. Bakın her gün bir manşet atılıyor hakkında. O yapmış olduğu insansız hava araçları ile ilgili. O nedir? Sadece şudur çocuklar. Yazılım. Yazılım ve yapay zeka. İşte bizim sadece o bir örnek. O ve diğer alanların tamamında bize ait bir telefonumuz, bize ait bir bilgisayarımız, bize ait bir otomobilimiz ve diğer eşya, alet ve bilimsel çalışmaları üretmemiz, ortaya koymamız, satmamız, kazanmamız hem kendimizi hem de ülkemizi güçlendirmemiz gerekiyor.
Ben sadece hatırlatmalarda bulundum. Sizler inşallah gelecek yarınlarınızda bu çalışmalara imzalar atacağınıza ben canı gönülden inanıyorum. Tekrar sizlere destek olan okul yöneticilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliğimizin hem ilçemiz için hem okulumuz hem de ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hayırlı olsun. Evet, Bismillah. Evet, hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Nereden başlayalım? Evet, kolay gelsin. Ne yaptık bakalım?
Biz e, farklı yaş gruplarında bireylerin hoşlandığı, nelerde hoşlandığı alanları bir analiz yaptık. Bu analizimiz e, beş turda oluşmakta ve her turda farklı alanları incelemekteyiz. İlkinde meslekler, sonrasında hobi alanları, sonrasında spor etkinlikleri ve dinlenme ve eğlenme yerleri ve e, belli hoşlandığı dinlenme görseller yaptığı sorular sorduk. Bu soruların cevaplarına göre kişilerin belirlenmesi, yani şuradaki grafikler aslında sonuçlarını gösteriyor. Mesela meslek gruplarında moleküler biyoloji oldukça fazla çıkmışken burada oldukça az çıkmış. Ve hobi alanlarında enstrüman çalmak bizim beklediğimizden oldukça fazla ve gerçekten eğlenmekte de ve hoşlanıyor. Ee, spor aktiviteleri değerlendirdiğimizde ise kolay tercih edebilen, yani yürüyüş, sürekli spor,
Evet, farklı bir çalışma olmuş ya. Güzel, tebrik ediyoruz sizi. Çalışmaları ilerletmeye devam. Gayret ediyoruz.
Dafnia'nın kalbi insan kalbi gibi miyojenik, miyojenik açıklamak gerekirse bizim kalbimiz mesela beynimizden aldığı sinyallerle çalışmak yerine direkt kalbin kendisini algılıyor. Dafnia'nınkisi de öyle. Ve ayrıca Dafnia'nın kalbinin çeşitli kimyasal atımı verdiğini söylemişti. İnsanlarda olduğu verdiğimize yakın olduğu için
Peki bunların arasındaki farkı ölçebilir misin?
Evet, örneğin kahveyi damlattığımız zaman insanlarda olduğu gibi kalplerin çarpıntı Dafnia'nın da nabzı yetmiş seviyelerindeyken yıkanmadan sonra bir anda seviyelerine çıkıyor.
Bir Canlıya iki dakika gidiyorum dedim. Şimdi ben ne
Dafnia'dan
Seri bir şekilde yerleştirildi.
Kahvede anlatılmışı oldu.
Gençler çok farklı bir çalışma tebrik ediyorum. Bak çok güzel. Bunu geliştirmek lazım. Yani ilerisinde belki bir makaleye dökmek, yazma yapmak ya da bilimsel bir şeye şekle bunu bulmak lazım. Tebrik ediyorum. Çok güzel. Hocam tebrik ediyorum. Evet, kolay gelsin. Evet, buyurun bakalım çocuklar.
İnternet falan kullanarak
Devam eder.
Biraz
Peki oradaki şeyimiz ne oldu? Amacımız ne?
Elimizden yeni yeni yaygınlaşan işte magnetlerini olsun, işte bir mat üzerinde bayağı hızlı biter. Ve onun dışında en büyük büyük şehirde CERN'deki atom altı parçacığı insanlara maddeler daha basit ve daha güzel.
İşte onun için geliştirmemiz lazım. Özellikle bunu Japonya enerjisi çok etkin bir şekilde kullanılıyor, kullanıyor. Hem şeyde, teknolojiyle hem de çok evet. Bizim de bunu geliştirmemiz lazım. İyi bir şey bu. Ama geliştirmek lazım. Tamam mı? Tebrik ediyorum. Kolay gelsin.
Aynı zamanda uygulamanın önemli özelliklerinden biri navigasyon sistemi olması. Navigasyon sistemi işte Google Maps, Yandex harita gibi farklı navigasyon uygulamaları üretmek için çalışabiliyor.
İlk başta zaten kısaca anlattım. Bu uygulamayı kullanmamızın sebebi telefonla yapılan yüz on iki çağrılarını.
Aynısı bunun gibi.
Çok kısa hemen özetleyerek bana
Tamam. Özetleyelim. Burada amacımız fosil yakıtları kullanmadan, çevreye zarar vermeden kendi kendine yetebilecek bir düzenleme tasarlamaktır. Daha ileride büyüğünü yapabileceğimiz, yenilenebilir enerjide çalışmasını istediğimiz bir tasarım. Ee, en mantıklı ve her yerde kullanabilecek yenilenebilir enerji güneş panelleri olduğu için güneş enerjisini tercih ettik. Ee, şu anda güneş bu yönden geldiği için güneş paneli oraya dönüyor. Gün içerisinde güneş değiştikçe güneş panelimiz de o yöne doğru dönüyor. Aynı zamanda elektriği en yüksek verimde kullanabilmek için perdelerimiz ona göre ışık geldiği zaman, gündüz olduğu zaman açılıyor. Dışarıdaki güneş enerjisini alıyorlar. Evet. Yine ışık, içerideki ışık sistemlerimiz, makineler de aynı şekilde çalışıyorlar. Işık içerideki elektriğe bağlı. Evet.
Sistemimizde herhangi bir yabancı enerji girdiği zaman çalışmıyor. Isınması aracı.